Bir de yine geçtiğimiz haftanın hem Türkiye'de yansıması tartışma bir şekilde gelen Yunanistan'daki iktidar değişikliği var. Niye, nereden tutacağım derseniz o konuyu. Şimdi kendini radikal sol olarak tanımlayan bir koalisyon Yunanistan'da iktidara geliyor. Bizim hükümet sözcümüze bu soru.
Kemal'cim beni çok siyasete çekiyorsun ya.
Yok yok. O taraftan çıkartıyoruz, emin olun. Şimdi bizim hükümet sözcümüze soruluyor bu soru. Ve kendisi şöyle bir şey diyor. Demek ki diyor Yunanistan bakın diyor laik değilmiş. Orada diyor bir ateist başbakan seçildi. Kendisi Yunan devlet geleneğinde olduğu halde başpiskopos önünde yemin etmek istemediği için başpiskopos yoktu diyor törende. Dünya yıkılmadı. Şimdi bunu tersinden okuduğumuzda ne demek istediğini aslında çok rahat anlıyoruz. Yani Türkiye'de de aynı şekilde bizim istenirse törenlerimizde işte Diyanet İşleri Başkanı vesaire olsa, Türkiye'de kağıt üzerinde anayasal laiklik olmasa demek ki Yunanistan kadar modern olabiliriz deniyor. Ne dersiniz bu yoruma?
Saçmalık derim. Ne alakası var? Ya bunlarla vakit harcamayalım. Bakın bunlar ve İslam dünyası. Kafalarını vura vura tarihin diyalektiğinin yumruğu altında zoraki eğitile eğitile şuraya gelecekler. İnsanoğlu hele İslam gibi bir dini laiklik olmadan asla yaşayamaz. Şimdi diyorlar ki laiklik İslam'a uygun. O yetmez. Onu geçin, o gerilerde kaldı. Laiklik olmadan Kur'an'ın dinini yaşayamazsınız. Çünkü Kur'an'ın dini bir, ikrahı yani dinde zorlamayı, baskıyı, manipülasyonu yasaklamıştır. İki, Allah ile aldatmayı yasaklamıştır. Üç, işletilen aklın hayata girmesini istemiştir. Bunlar laiklik olmadan nasıl olacak? Olabilmiş midir herhangi bir toplumda? Şimdi insanlık şuraya gelecek. Gelmezse yazık olur. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran müdafaa-i hukuk iradesinin yaptığı Kur'an'ın istediğidir.
O istek yerine getirilmeden Kur'an'ın dinini yaşamanız mümkün değil. Ne yaşarsınız onun yerine? İslam adı altında Emevilerin saltanat ideolojisine dönüştürdükleri akıl dışı hezeyanlar dinini yaşarsınız ki bugün yaşadıkları da odur. Sizin bir yandan kiliseye ve engizisyona sövüp sayarak, öbür yandan da <clears throat> kilisenin ve engizisyonun hayata musallat ettikleri Müslümanın hayatına musallat olmasın diye Kur'an'ın aldığı tedbirleri dışlayarak bir yere gitmeniz mümkün değil. O tedbirlerin başında laiklik geliyor. Şimdi bunu deyince insanlar gidiyor, Kur'an'da laiklik kelimesi var mı diye arıyor. Bana da diyor ki sen hafızlığın çok kuvvetli, Kur'an'ı ezbere çok iyi bilen bir insansın. Nerede, hangi ayette laiklik geçiyor? Tabii işletilen akıl olmayınca bu dangalaklıklara sıkça rastlamanız mümkündür. Onu kelime olarak bulamazsınız Kur'an'da. Birçok şeyi bulamadığınız gibi. Kavram olarak bulursunuz. Kavram olarak. Kavram olarak orada o var. Kavram olarak laikliği insan hayatına getiren, kazandıran Kur'an'dır. Batı bunu çok daha sonradan keşfetti. Daha birçok şeyi sonradan keşfettiği gibi. Ben bunların <clears throat> İslam düşüncesi ve İslam literatürü içindeki dayanaklarını da sade Kur'an'dan belli beyineleri değil, o literatür içindeki, o fikri miras içindeki dayanaklarını da eserlerimde insanlığın önüne koydum. Bunlar ne laikliği biliyor, bunlar da bilmiyor, bunlara karşı çıkanlar da bilmiyor. İşin fecaat tarafı orasıdır. Yani dinci dayatmacılıkta laikliği bilmiyor, ona karşı çıktığını söyleyen Karşı dayatmacılık da laikliği bilmiyor. Yani biz iki yobazın tasallutu altında adeta sürünüyoruz. Birisi dinci yobazlık, birisi de inkarcı yobazlık. Bunları da Türk literatürüne sokan benim. Bu kavramları da. Dinci yobazlık, inkarcı yobazlık. Ve bunlar son yıllarda emme basma tulumbalar gibi birbirini tamamlıyor. Adı konmamış bir paralel yapı bu da. Paralel yapı, paralel. Bu da bir paralel yapı. Mesela Atatürk'ü din dışı gösteren faaliyet bir paralel yapı faaliyetidir. elli yıldır birlikte çalışıyorlar. Hatta yetmiş seksen yıldır. <clears throat> İkisi de Atatürk'ün din dışı gösterilmesinde kendine göre menfaatleri var. Onun için ikisi birbirine ateşle su gibi ters olmalarına rağmen beraber çalışıyorlar. Bu paralel yapının dinci kısmı diyor ki Atatürk'ü din dışı gösterelim ve bizim din üzerinden yürüttüğümüz hegemonya ve aldatmaya zemin hazırlansın. Öbürü de diyor ki biz de Atatürk'ü din dışı gösterelim, bizim inkarcılığımıza, Kur'an karşıtlığımıza, Muhammed karşıtlığımıza, tamam mı? Zemin hazırlansın. Şimdi bunların ikisi de, birisi pozitif tabu, birisi negatif tabu olarak Atatürk'ü joker gibi kullanıyorlar. Bir gün mümkün olsa da Freud'un Totem ve Tabu kitabını burada konuşsak, pozitif tabu ve negatif tabuyu konuşsak, nasıl Cumhuriyet tarihi boyunca bu iki tabu çalıştırıldı ve Atatürk üzerinden çalıştırıldı. Bunları yazdım ben. Atatürk'ü joker olarak kullanıyorlar. Dinciler de kullanıyor, negatif tabu olarak, sövme odağı olarak. Atatürkçü geçinen bir takım adamlar da, hepsi değil, temizlerini tenzih ederim. Onlar da kullanıyorlar. İkisinin de hesabı buna indekslenmiş.
Bunu yıkma işini birilerinin yapması lazım. Üstlenmesi lazım. Ben bunu yapıyorum. Ama bir kişiyle beş kişiyle olmaz. Şimdi din meselesinde samimi olanlara diyorum ki aldatıldınız, yanlıştır yaptığınız. Hem size, hem çocuklarınıza, hem Müslüman camiaya, hem gelecek mutlu günlerimize kötülük ediyorsunuz. Bu yankilere de diyorum ki yanlıştır yaptığınız. İnancınız içinizde sizin. Ama Atatürk'e, Cumhuriyete ve Türkiye'nin yarınlarına kötülük ediyorsunuz. Evet.
Evet, biraz siyasetten uzaklaşalım o zaman. Ki bence siyasetin yanında çok daha sizin açıkçası tepki göstereceğinizi beklediğim...
Şimdi açtın, bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Allah versin de Yunanistan'da bu yeni iktidar başarılı olsun. Türkiye için de çok hayırlı olur. Aksi olursa Türkiye de bundan büyük zarar görür.
Evet, gerçekten de orada büyük bir siyasi tartışma var.
O genç adamı Allah muvaffak etsin. Hem komşumuzdur, Yunanistan'da başarılı olsun, hayır görsün bundan. Yunan halkını da tebrik etmek lazım.